Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun baştan anlayacağınız üzere içerik olarak farklı bir konudan bahsetmek istiyorum size. Bu bir yarışma arkadaşlar. Kitap yarışması olarak geçiyor. O yüzden konuyu hani 5 tane kitap oku 5000 lira kazan tarzı gibi girmiş olabilirim. Şöyle söyleyeyim. Eyüp Sultan Belediyesi tarafından gerçekleştiriyor bir yarışma arkadaşlar. Okumak güzeldir başlığı altında. Siteye girip inceleyebilirsiniz. Ben yanlara resimlere koymaya çalışacağım. Eğer koymazsam da aşağıya çeşitli açıklamalarını da yazarım sizler için. Belediyenin düzenlemiş olduğu bir yarışma bu. Ben ona da katıldım. 5 tane kitap belirlemişler. O 5 tane kitabı isterseniz kitap sepetine ben bakmıştım. Orada galiba kutulu set olarak satıyorlar. %32 kampanyasındaydı diye biliyorum. Ama tabii değişmiş olabilir. Saatler arasında da günler arasında değişebiliyor çünkü. Ya da isterseniz benim gibi yakınlarda varsa bir kitap evinden ya da herhangi başka bir yerden satın alabilirsiniz. Ben şu ana kadar 3 tanesini buldum. Diğer ikisini sipariş verdim. Muhtemelen aşağıya yazarım kitapların isimlerini ya da yanlara falan resim olarak koyarım. Kitaplardan da hemen size bahsedeyim. Klasikleri biraz bizi aşılamaya çalışıyorlar. Ödül de şöyle 5000 lira ilk kazanan kişi. İkinci kişiye galiba tablet ve biraz para ödülü var. Üçüncü kişi için de aynı şey geçerli, tablet ve para ödülü. İlk 50'ye mi ya da ilk 200'e giren kişiler için de galiba kitap hediye ediyorlar ve ondan sonrası için de bir Kapadokya gezisi var diye biliyorum. Çok detaylı incelemek istiyorsanız Eyüp Sultan Belediyesi'nin web sitesine girip oradan inceleyebilirsiniz. Ben oradan baktım genelde ama gene birkaç tane yana resimleri falan koyabilirim. Oradan durdurup bakabilirsiniz. Ben size kitapları göstereyim. Peyami Safa'dan Fatih Harbiye. Ben buna başladım bile. Şu an 22. sayfasındayım. Ama tabii evinde olanlar varsa direkt okumaya başlayabilirler. Bilgilerini tazeleyebilirler. Yarışma 25 veya 26 Mayıs'ta galiba. O da son katılım tarihi de 25 Mayıs yazmışlar. Ama zaten bir gün içerisinde 2-3 kitabı bitiremezsiniz. O yüzden katılmak isteyenler varsa şimdiden katılsınlar. Eğer isterlerse tabii. Ya 25'inde bir ya da 26'sında saat gece akşam 9'dan galiba 10'a 10 kalaya kadar bir süre içerisinde bir sınav var. Hani bu okullarda kompozisyon tarzı gibi oluyor ya, onlar gibi değil de genelde böyle test çözme gibi olacak, öyle söyleyeyim. Tam olarak tam içeriği hakkında ya da nasıl test çözüldüğüne dair herhangi bir fikrim yok. Onu da buradan söyleyeyim. Ben de ilk defa gireceğim çünkü ilkini girememiştim ama dedim mi bilmiyorum da şu an hatırlamıyorum. Biraz yeni geldim, yeni videonun başına oturdum. İlkine katılamamıştım. Ya günü kaçırmıştım ya da il sınırlaması vardı diye hatırlıyorum. Tam olarak o konu hakkında fikrim yok. Diğer kitapta Sait Faik Abasıyanık'tan Son Kuşlar.
Zaten gördüğünüz gibi bu iki kitap çok ince. Zaten bunu direkt herhalde bu akşam falan bitirebilirim. Reading Slump'taydım, umarım da kurtulurum. Diğeri de Puslu Kıtalar Atlası. Şöyle göstereyim. Bu yazarın başka kitapları da varmış. İletişim yayınlarını ben tercih ettim. Çevirisinden ziyade anlatımı daha güzel olduğu için. Şöyle göstereyim. Bu biraz kalın, bu biraz gözümü korkuttu. Galiba Yeniçeriler hakkında bir kitap diye biliyorum. O yüzden. Şimdi bu üç kitap var. Diğer iki kitabı muhtemelen ya aşağı isimlerini yazacağım ya da yanlara resimlerini koyarım. Yarışma için bu üç kitabı şu an aldım ve Fatih Harbiye'yi okumaya başladım. Umarım sizler için güzel bir içerik olur. Umarım katılırsınız arkadaşlar. Ne kadar çok katılırsak, ne kadar çok kitap okursak herkes için o kadar güzel. Ve ben düşününce de aynı kitaplardan internetten satın alıp sizlere de hediye etmeyi düşünüyorum. Tabii bu yarışmalar falan bittikten sonra bir de tabii bir çekilişim var. O bitince. Konu farklı yerlere gitmesin. Kısa tutmaya çalışacağım. Dediğim gibi eğer böyle kitap okuyarak para kazanmak istiyorsanız, böyle bir başlangıç yapmak istiyorsanız bence güzel bir fırsat. Katılanlar yani isterlerse Eyüp Sultan Belediyesi'nin internet adresinden inceleyip katılabilirler. Tamamen belediyenin düzenlediği bir yarışma. Katılım ücretsiz, onu da baştan söyleyeyim. Ama kitapları tabii ki de siz kendiniz satın alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bunu başa olarak, videosu olarak ekler miyim bilmiyorum ama dediğim gibi belki de eklemem. Sonuna kadar izleyenler olursa zaten öğrenmiş olurlar. Kitapları bizler satın alıyoruz. Ama katılım tamamen ücretsiz. Sizlere 3 kitabı tekrardan: Fatih Harbiye, Puslu Kıtalar Atlası ve Son Kuşlar. Benim bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Böyle çeşitli içerikle para kazanma tarzı videoları çekmeye çalışacağım. Resim programlarından da birkaç tane kazandım. Belki onlarla ilgili de size bir kısa bilgili çekme videosu da çekerim. Ama şu an için kitaplardan bahsetmek için bu videoyu çektim. Şöyle tekrardan göstereyim. Bir alışveriş videosu gelebilir. Onu da buradan bilgisini vermiş oldum. Şimdilik benim bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.